Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şu anda çöreğin ilk başlangıcını başlıyoruz. Başlangıç olarak patateslerimizi haşlamak için hazırlıyoruz.
Şunları ayıralım.
Evet arkadaşlar. Çörek iliminin yapımının ilk başlangıcı.
Bir gün önce. Ne bir günü kız daha yarın asıl şey.
2 gün. 2 gün var, 2 gün.
Yarın asıl şey başlayacak telaş.
Tamam da yani bir gün önceden başlar patatesler.
Evet arkadaşlar, ilk başta patatesten başladık. Yarın da undan bundan bir güne akşamına da işte
Bunu koyma.
Koy annem.
hamurundan mamurundan başlayacak.
Koy koy. Şurayı diye arkadaşlar onları seçiyorum da. Belki kararır diye kesme dedi Kemal. Selamun aleyküm arkadaşlar, bu arada kusura bakma Kemal arkamdan öyle ettiriyor.
Evet.
Kamera arkasından. Unuttum, sen başladın ya.
Ha.
O yüzden. Şunları da kesmedim arkadaşlar.
Evet.
Belki yarın kararır dedi Kemal. Yapacağımız zaman keserik dedi. İyi o zaman dedim. Onun aklına uydum.
Evet.
Sabahın kalkınca erkenden ocağı bu yakacak arkadaşlar. Kemal.
Ocağı ben yakacağım.
He, şuraya yakalım.
Ha, şu onu mu yakacağız?
He, ondan sonra da kazanı da koyalım.
Oraya yakalım. Bahçeye yakalım, ters olsun işte, ne yapacaksın?
Bahçeye mi götürelim getirelim şey.
He, götürürük, ne olacak ki? Orada yakar, orada ters olarak kalır, ne yapacaksın sen?
Babam bir götürür, ondan sonrasını ellemez arkadaşlar.
İyi kendin bil.
Tamam.
Yo yo, biz siz yatarken yaparım Hümeyra. Baban erken kalkıyor. Sen öyle şey ettiğine bakma.
Diyorsun.
Haberin bile olmur. Vallahi bak erken kalkıyor.
Şimdi şunun adı
Al ya al, onun yine şey derik siz.
Evet arkadaşlar.
Şöyle.
Yarın görüşmek üzere.
Daha var ya hala.
Videomuz daha çok olacak inşallah. Yarın.
Yarın çok şey çekecek, patates çek Allah.
Şimdiden yarın başlangıcımızı arkadaşlar bulduk. Paketimizi koyduk. Şöyle ateşimizi de gösterelim arkadaşlar. Şu paketin ağzında açın, şöyle bir bakın. Evet. Çürüklerinden kestik arkadaşlar. Çürükleri vardı. Çürükler kesildi. Şu anda içine de su doldurduk. Şöyle suyunu da göstereyim. Bu kaynayacak arkadaşlar. Kaynadıktan sonra patatesler pişti mi? Ondan sonra bunları soyacağız. Soyup ondan sonra çekeceğiz. Çöreğimizi hazırlayacağız arkadaşlar. Evet. Başlangıcımızın ikincisi bu. Patatesi dün yıkadık, şey yaptık. Bugün sabahta ocağımızın üstüne koyduk. Kaynamaya bıraktık. Evet arkadaşlar. Patatesin üstüne poşet dört.
Ben poşet yapayım da daha çarşıda dumanın buharlarını.
Şimdi annem olaydı. Ya bunu haşladıydı da soyuyordu.
Nere?
Nereye nasıl duman gitti ya gözüme de.
Evet arkadaşlar, bu şekil yapalım.
Ha orayı da sen al.
Koy koy.
Suyu da bayağı şişmiş.
Tamam arkadaşlar.
Isınmış.
İki tane kutu kattım bakalım.
Şimdi bize kahvaltımızı yaparız.
Evet.
Çorbamızı nem yaptım arkadaşlar. Ondan sonra çay da demledim sobada.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar.
Kahvaltı yaptığımı soymaya başlar inşallah. O zamana kadar da pişer.
Evet arkadaşlar. Patates işimiz bitti. Kaynadı.
Öyle.
Şu anda patates soyumuna başladılar bizimkiler.
Araba sana çıktı abi.
Evet. Patatesleri de şöyle göstereyim şu arada. Evet, şöyle titrelim.
Niye iyi soymadım? Şuna bak hele bembeyaz.
Evet. Şu anda patates. O beyaz mı patatesmiş işte böyle? O değil mi o dediklerimiz patates?
Hep kızartma patates.
Evet.
Kızartma.
Kızartmalıkmış arkadaşlar. İyi de maka maka patatesler. Yeter mi patates?
Yeter canım ya, yeter öğren daha bir daha mı kaynatalım?
Gitmezse kaynatalım.
Aman.
Evet.
Şey, daha kerpiç götürülecek fırına.
Allah korusun. Üstüme bak hele var.
Ne zaman?
İncik.
Akşamüstü mü?
Şimdi.
İnci götürürük ya, akşama kalmayalım. Akşama da onu, akşamında onu ele.
Akşama doğru götürürük ya. Bunun elen ya. Daha yağ alınacak.
Aferin de elemeyeceksin ya ben.
Yok orada eler.
Yağ alınacak, yumurta alınacak değil mi?
Beraber BİM'e gidelim mi?
Şimdi mi? Şimdi gidemezdik. Biraz işim var.
Ne zaman? <laughs> Ne işin var?
<laughs> Evet. Evet arkadaşlar, şöyle diyeyim.
Ay.
Sen de kafanı yana doğru çıkar Sevilciğim. Hah. Hepiniz bakın buraya.
Kınamayın. Dostlar.
Evet arkadaşlar.
Öyle bastıracağım. Öyle değil, kurban oldum ha öyle.
Hah. Evet arkadaşlar, patates çekimine geldik.
Ha öyle elini
Şimdi patatesi çekiyor Gamber.
bir de şey ya gamber soğudu ya.
Gamber eline bir tohmak alacak. Tohmağın öyle üstüne basacak.
Şöyle şöyle tut anne.
Esnaf var ya, bardak ne getirseniz.
Yok la yok, hani babasının dediğini diyor bu da esnaf diyor. Bunu da Rabia Gil'den getirdik arkadaşlar. Bizimkinin şeysi yok.
Gelmez lan ama.
Ha?
Çık yağ sıkaydık istersen Gamber.
Hadi.
Korkuyorum koluma vuracağını. Ben solak mı otururum?
Zor mu?
Zor oluyor.
Ya var ya. Çocuk ya damlasaydı.
İyi.
Yok kurban olduğum onunla alakası yok.
Yaz.
Şey, üç soğuduğuna, patates soğuduğuna.
Evet arkadaşlar, patates çekimine başladık.
Sıcak olsaydı nasıl yorulacaktık. Babana çektirir kıcığını da.
Çekerim ya.
Dur şunu dışından bastır.
Ben de yavaş yavaş çekerim diyor.
Şu üstüne bastıracaksın Gamber. Üstüne patates atacaksın oğlum. Elinden basmayacaksın. Patatesi attığın patatesi basacaksın.
Buraya atalım.
Evet. Evet arkadaşlar. Çörek hamurumuzun yoğurum işlemi başlamıştır. Şu anda saat
Saat 10.
Saat 12 arkadaşlar. Gece yani tam gece.
12:25 geçiyor baba.
Her neyse 12.30, 12.30'a gelmiş.
Kaçmış?
Evet.
Dur bak nasıl bitirecek?
Evet arkadaşlar.
Artık 5'ten çıkamıyorum.
Yok daha neler Hümeyra sende.
Sabaha çıkar herhalde. Bu ne döktüğün ne bu?
Sabahtan ne?
Maya.
Bu
Bu yağ.
Ya
margarin yağı değil mi?
Margarine çiçek yağı erittim.
Evet.
Ondan sonra sobanın üstündeydi ya.
Evet.
Bunu ılıştıracağım. Biraz daha soğuk su doldur kızım.
İçine
Ondan sonra patatesin içine dökeceğim şimdi. Dur gösterecek ya.
tamam işte ben onları göstereyim diyor.
Arkadaşlar demiş ya.
şöyle doldurdum.
Evet arkadaşlar.
He canım artmadan mı dolduracağım?
Şu arıtmadan dolacağım sandım ben.
Yok daha neler.
Döküyorum.
Niye?
Yok.
Hamura su mu içireceğim Meyra?
Ne bileyim baba o ıslak gibi durdu ya, ben de oradan doldurdum.
Zaten şeyde hamurda patatesde soğuk ya. Dök dök kızım onu hep dök.
Yağının içine su döküyorlar arkadaşlar.
Ilışlıyor yani.
Ilışlıyor yani. Sıcak olduğundan sobanın üstünden daha yeni indi.
Tamam bak. Zaten bu da soğuk. Şimdi ben buna
Evet.
Tamam mı anne, oldu mu?
harmanlayacağım.
Şu çayımızı da iyi bir koy Meyra şeyin içine.
Yine de getirirsen getir kızım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle arkadaşlar patatesin üstüne döküyorum. Birazcık daha getir kızım da şideyim. Ondan sonra
Evet.
şöyle kabağımızı.
Un arkadaşlar, şu da un değil mi?
O da o.
İki torba un. Ya, iki şey ya, ikili.
İki torba mı? Ah, korktum ya.
Niye unun içinde beyaz şeyler var senin?
Ablam korkar izlerse. O tuz attım ya.
Ha tamam anladım.
Şunu al istersen kızım da yağ olmasın buranın.
Babam şeyi nasıl koyayım baba bunu?
Bu yana doğru çek diyor.
Yani çek diyor yani.
Bu yana doğru getir diyorum ya sobaya doğru. Ha tamam, fazla getirme. Tamam.
Neyse şu ben şey buldum bir yağsını çekeyim.
Isın diye diyorsun.
Bunu şu bir şey getirsen annem şöyle almak için kap getirsen su.
Tas gibi bir şey getir.
He. Çilekli tasımız var ya onu da getirebilirim. Öbür tarafta ta. Benim çeyizlerdin ya annem çeyizlerdin ya ondan. Daha patatesin hıcı da duruyor. İkinciye ayırdım onu da. İkinci leğeni.
Ha orada şu mu? Şu mu?
Yağımızın biri de orada duruyor.
Yani bir.
Ben ayrı ayrı yaparım arkadaşlar. Hepsi bir olsun diye yani katı aynı olsun diye ölçerim. Mesela 5 birine katıyorsam 5 de birine katarım. Dur anne. Altına da halımızı serdik arkadaşlar. Bazı arkadaşlar mesela şey diyor ya. O haberler olsun. Hı. Al kızım bunu da şöyle şey.
Bunun içine koyayım.
Ah, şunu şöyle tut. Götür damlamaz. Şöyle yapıyorum. Güzel.
Eskiden nasıl zor yoğururdum ya.
Niye ki? Şimdi kolay mı yoğuracağım?
Şimdi mesela patatesi ileğinin üstüne yapardım hep. Ondan sonra sağ olsun amamın ana, ablam olsun anşamamın kızı ana. O böyle böyle yap ablam dedi, ben öyle yaparım dedi. Yanıma korum dedi. Kendim dedi dökerim dedi. Hah. Mayamız da geliyor mu Hümeyra, bize mayamızı göstereydin bana.
Geliyor geliyor.
Getir mayamızı da Hümeyra.
Sıcakta dursun da iyi kabarsın
Ha.
Dur nasıl abi sen bakacaksın.
diye.
Ha.
Gümüş, bana şu kuvadan su döküyor musun annem, getir.
O kovayı getir kızım yanına. Anne.
Hı. Dök annem bak.
Esas önceden üstüne koyalım.
Diyorum nasıl zor olurdu diye. Şuraya dök anne. Soğuk olmasın da suyumuz, hamurumuz üşümesin. Dök dök. Sen korkmamış dök.
Sıcak suyumuz yok mu da?
Var işte ondan doldurdum ya.
Şey, enerjide yok mu su?
Enerjiden getirdim ya.
Ha, akıyor mu?
Sıcak su işte.
Akıyor sabahın çiğittiydi, bittiydi de.
Hani bitti. Bitti diyor.
Tıkamıyorum artık.
Onlar ne örüyor onlar dışarıda üşür ki?
Şey ya köpeğim bakıyorlar. Dök kızım dök. Dök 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 dök. Hep dökülmüş onu. Hep dök annem kaldır. Geç.
Geçin oğlum.
Hı?
Lambamızı söndürün.
Hı, tamam.
Lambamızı söndür hele.
O kadar yeter. Ha? Şeyimizi de getir kızım, mayamızı da getir. Mayamızı da katalım ondan sonra.
Dur anne ben getiriyorum.
Tamam getir oğlum sen getir.
Yavaş dikkat et de şiş gitmesin.
Sabaha da şuraya serez, iyice battaniye.
Ne döküyorum anne? Annem mi ver de annem mi?
Şuna dök şit.
Döküyorum.
Dök. Hı.
Hep mi döküyor?
Döksün döksün hep döksün. Hı. Bir olma.
Bir anne.
Bir sen. Dök kızım buna şey dokunayla o sıcak suda. Tamam. Nasıl iyi koktu yarım şöyle iyi kokar. Hı. Bunun şit altını götürdüm hadi mutfağımıza.
Ne?
Ben bir başlayayım açık. Çekil şöyle şuradan.
Azıcık mı başlayacağım, çok mu başlayacağım?
Evet şuradan bir başlayayım bakalım. Bismillah diyelim.
Hadi bak.
Bismillahirrahmanirrahim.
İyi de nasıl döndüreceksin Sevil? O taşmaz mı?
Icır ıcır şideceğim, siniye koyacağım la.
Ha.
Sini daha orada hümüş yıkadıydın ya.
Şunu mu diyor?
Yo yo burada annem gel. Ya Allah bismillah.
Nereye koymuyor bunu?
Şu aramamı koyalım. Şu elini çek birazcık kızım. Çekelim bak. Okey. Damlamasın da. Kameracık da şunu yanaştır oğlum da damlamasın ya.
Bir araya birleştir onu, birleştir.
Birleştir öyle ha. Ha tamam sağ ol eline sağlık.
Sen de sıcak su.
Evet arkadaşlar, yoğurma işi başladı. Şu anda hamurumuz yoğruluyor.
Hayır sıcak değil de ılık.
Yo yo sıcak kızım, o gelir kendisi. Attım gibi geliyor. Yani boşa harcama, doldur. Ondan beraber oluyor.
Bu patates yetecek mi hepsine sen?
Yetmese biraz da suyla yoğuracağım. Ondan sonra harmanlayacağım.
Hepsini birleştireceğim sonra, değil mi?
Aynen birleştireceğim.
Evet arkadaşlar.
O kadar şeyi nasıl yetiştirelim?
Yoğurumunda görüşürüz.
Aynen.
Şimdi çekmeye kalırsak bu hamuru biz sabaha kadar çekerek.
Sabah 5'te mi çıkacağım diyordum.
Evet arkadaşlar.
Onları halledersiniz.
Hamurumuzun işi bitti. İlk birinci hamur.
Bitti arkadaşlar. Tam kıvamına geldi. Şimdi bunu kaldıracağım. Öbürüne başlayacağım.
Evet.
Hümeyra'm da yumrukladı sağ olsun. Ondan kolay oldu ya değilse.
Meyra'da.
Hümeyra da şu ileğine koydum. Hep yumrukladı.
Evet.
Şöyle. <laughs> Şimdi bir de bunları temizleyelim.
Arkadaşlar görüyor musunuz?
Neyi görüyor?
10 parmağımın 10'u da
Hamur.
Hamur.
ham.
Olsun ama yumrukladın ya, anneme hiçbir şey koymadın ya, daha ben bunu çıkacaktım, yumruklayacakmış. Sıktıktan sonra.
Evet. Daha bunun gibi bir hamur daha şimdi işitecek.
Bunu ikiye böleceğim zaten Kemal. İkiye bölüp şuraya minderleri atın. Sofralara sarın. Battaniyeyi de üstüne örtelim. Burada gelsin. Eve hiç koymayalım. Evde kapısı da açık kalsın.
Olur. Şimdi bunu bir daha şişmeyecek mi? Yumruklamıyor mu?
Yok yok bitti gayrı kızım. Ne yumruklayacağım ben öbürünü yumrukladım.
Kolaymış bu iş ya.
Kolay mıymış?
Kolay mı?
He.
Ellerinde hamur al kızım. Şöyle yaptım mı bayağı özü yok herhalde. Olmuş bu hamur.
Evet arkadaşlar. Unlarımız, hamurlarımız oldu. İkişer, ikişer mi yaptın?
Hı hı.
İki burada, iki burada değil mi? Evet arkadaşlar, bugün şimdi birazdan bunları fırına götüreceğiz. Artık çörek olmak için hazır. Evet. Evet arkadaşlar, fırınımızı yaktık. Şu anda fırın yanıyor. Şöyle yapalım. Kerpiçleri içine dizdik arkadaşlar. Evet. Buraları temizledik. Ondan sonra kerpiçlerimizi buraya dizdik. Her şeyimiz yerli yerinde arkadaşlar. Şu anda hazır. Artık şeylerimizi de getirdik böyle yumurtalarımızı neyimizi. Yumurtaları, ondan un, çay, şeker hepsini getirdik. Şu anda fırın ısınmaya bıraktık arkadaşlar.
Şuraya koyayım.
Hadi köpek değmez.
Evet.
Günaydın arkadaşlar.
Saat 6'da geldik arkadaşlar buraya.
Allah.
6'dan beri buradayız. Fırınımızı temizledik. Tersini de buraya atıyor. İçindeki kulleri ve kerpiçlerimizi içine dizdik. Ateşimizi paflattık. İnşallah biz gidip gelene kadar ısınır. Hadi seyir. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurlarımız hazır.
Biz gelene kadar taşmıştı.
Evet, taşmış arkadaşlar, şişmiş. Görseniz abo. Da havaya çıkarmış şeyleri. Sinirleriyle. Evet.
İşte bu kadar.
Kaç fırın olur ki Sevil bura?
Vallahi ben öyle hesaplıyorum. 3, 6, 9, 12 olur diyor.
12 fırın değil mi?
He.
Yok, 12 fırından fazla olur.
Öyle hesaplıyorum. Ana bacım görünce ne olacak? Ama hosla bak şimdi elimle değil de bak.
Eliminen dayı, eliminen diyor.
Şöyle ettim bak. Görüyor musun? Hosladan iniyor.
Şiş kışı ya.
Hemen işte mayası gelince öyle olur diyor.
Biz gelene kadar şişmiş zaten. Zaten azıcık hamur koca şeyi dolduruyor. Görmüyor musun Sevil?
Tamam işte.
Değil mi?
Ha, hos diyorum ben de işte. Öyle hesapladım. 12 fırın hesapladım.
Olsun, 12'den yine fazla olur. Kime havlu olur? Sana mı havlu olur lan Enes? Mera sana mı havlu olur? Diyorum ya, Mera'ya oyuncak getir.
Git hadi ablam çorabını da giydirsin Enes senin. Kartonda çorabında.
Evet.
Gayrı bir daha yoğurma. Sabah bana yoğurma. Böyle koy.
Bende şey var ya.
İçerik.
Aşpanım çörekçi. Çörekçi başı.
3,5 atıyorum.
Bak teyzem. Kaçak çay da var ya içinde.
O yüzden dedim.
Alana.
Oradan da iki tarafı.
Ne?
İki tarafı. Olsun.
Dur alın şey. Bir iki birim alın.
Sen ne diyorsun ya?
Börek yapacağım.
Evet, hamurlarımız.
Karayı zıtmışsın sen. İyi oluyordu karayı.
Yok var var.
Yo yo iyi şey vardı. Hepsini kardım
Şey
Anne bundan yapayım
kaçtım.
büyük ki onda yağlama
mı?
Akşam Kemal aldı.
kabı.
Anne şundan yapayım mı?
Yağ ne olacak?
Ne ya?
Şeyi bana o sebzeden yaptır abi işini.
Soru.
Çorotuyla kuncuyu aldın ya.
He.
Var.
Az almışsın diyor da.
Az mı aldı?
İkisini de
Şey kara
Yok yok.
bir aldım diyor.
görünmüyor da.
Yo yo o
Yok mu?
Kemal onu.
tabanına çöküyor ya ondan.
Yok.
Yağlama çok çok.
Daha hatta bir bardak da fazla attırdım onu.
Man Nasrettin Hoca'nın kazanı bence.
<laughs>
Hemen çöre gittin lan. Sevil.
He.
Allah Allah.
Soğuk musluk silecek diye fırını.
Esas mı kız?
Vallahi.
Niye iyi pişirmedim o da?
Yok iyi canım da yine de yani Rabia'nınkine olmadı.
Dur bakalım simit gibi çöreğimiz olacak mı bak?
Ne olmuş?
İyi.
Simit gibi çöreğimiz olacak mı bak?
Evet arkadaşlar.
Evet.
Bu.
Son bir hamur ileğini kalmış.
Oraya koy Sen neden adam dışarıda?
Kenara koyuver.
Şöyle arkadaşlar çöreklerimize şöyle bakın.
Ben de ayağım öyle çıkmış.
Bir de şöyle alalım.
Yerim mi? Neye
Sen de doldur Enes. Kambi.
Baştan başla.
Nasıl içeride?
Şuradan başla ileğini al daha bak. Kırmızıyı at doldur oturun.
Dolduracağım.
He.
Evet.
İyice açarım. Akıllı başlı.
Aklı başka nasıl oluyor ya sadiyle?
İyi bükmeden ne etmeden.
Bükmeden mi?
İyi ya.
Aldandım aldım.
Şu baştan başla Kamber, en baştan.
Ay.
Öbür de olsun.
Sevil de yapıyor abi.
Aman ben o tepsi kırılacak da kırılmaz.
Yavaş daha nasıl kamber niye bunu?
Esnaf da acayip tepsi orada.
Bir çabuk bacı.
Kimin de anne?
Kime diyorsun la?
Saat ilerliyor.
Bizim genç şeyimiz.
Kamber de yapıyor ha. Sevil de.
Hı?
Sevil de bu işi anlar biliyor diyor.
Bunlar öyle
Ne sandıydım ki?
Bana mı diyorsun yine sen?
Ha.
Sanki ya.
<laughs> Selda inme.
Diyeceğim bacı biraz böyle kalmış da ablam küçük dedi. Onu küçük diyor.
Yediler mi uşaklar?
Vallahi biri ikisiydi, biri yemedi.
Dur şöyle.
Ya.
Onu dişi ağrıyor, onu bir
Yo yo yedi Sami sonra.
Sami Yusuf mu yemedi?
Sami Yusuf da yedi, herhalde yine Enes yemedi.
Lan
Ay değil mi dedi.
Hariciymiş.
babası poğaça aldı ya ona.
İki tane kek aldım. Kek aldım. Bu ne
Ha. Ne etti ya onunkini getirdin mi?
Poğaçaymış. İki tane poğaça aldım. Kek aldım.
Diyordu.
Ay çöreği çikolatayı çalar poğaça gibi oldu böyle.
Kaç bana çek bana.
Düşmez abi. Şimdi bakmadı gözlü.